Herkese selamlar. Bugün mid koridorunda Gus oynayacağım. Taş taşlı Gus. Bakalım nasıl olacak? Nasıl bir maç bizi bekliyor? Karşımda Joy var. Aşağıda da Franco. Buff çekecek aklı sıra. Güzel. Flash'ını aldık. Dürttüğümüz iyi oldu. Farm da kaybetmedim. Benim için güzel. Evet. Çalabilir misin onu? Tamam, zorlamanın mantığı yok. Gel geri. Bak aşağı. Aşağısı. Destek. Çok güzel. İlham bastı. Çok geç düşündüm ya. Kesebilirdim aslında. Ama middeki farmı almam lazım. Manam yok, canım yok. Bir base'e gideyim, hepsini doldurayım, tekrar geri geleceğim. İki levelim. O farmı almam lazım. Farm almazsan sevinirim. Bir tane minyon bile bana lazım kardeşim. Gus'un mid koridorunda dört olması kesinlikle gerekiyor. Ben birkaç defa gank attım ama kaçırdım ya. Ben birkaç defa gank attım ama onların atılması gereken ganklerdi. Şansını çok zorlama. Biraz bekleyeceğim. Canımın hiç gitmesini istemiyorum. Boş boşuna. Akıllı hasara devam edeceğim. Gus şu an bu metada zayıf. Ne yapıyorsun abi? Şanslı. Kaşınıyor. Gerçekten kaşırım ama. Geliyorum. Nasıl yetmedi abi hasarım? Arkadaşlar bu nasıl vurabiliyor bu kadar bu? Bu tam hasar da kasmamış. Bu ne bu böyle ya? Git şu başımdan. Abi nefret ediyorum ya. Yemin ediyorum var ya. Şu tankların hasar vurmasından nefret ediyorum ya. Base mi, base mi atıyor?
Biliyorum. Ölecektim ama base attı yani. Wanwan'ı keseceğim bu arada. <clears throat> Kurtaramazsın be Franco. Kurtaramazsın be kardeşim. Orman Arap kanka. Yani normal değil mi? Her neyse. Mid'deki farmı koşarak almak istiyorum. Koşarak. Lapu'ya da hiç gidemedik ama karşısında Freya var ya. Bir şey yapmasına kork, bir şey yapmama gerek yok yani, düşünmeme gerek yok. Şu an düşünmem gereken tek kişi Layla. Ve ölmemesi. Ah, öne doğru gider diye düşündüm ama. Sen de öl. Ah, flash attı. Güzel. Yine flash'ını aldık. Hemen base'e gideceğim. Canımı manamı dolduracağım. Kader saati çıksan hasardan düşeceksin. Eğer takımın geri düşerse. Öyle bir risk var. En iyisi ormanda oynamak ya. Blue buff'la. Hem hızlıca kasılırsınız. Bla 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 bla. Aklımdaki şeyi yaparsam eğer. Aklımdaki şey bu değildi ama. Çok acele ettim ya. Benim hatam. Base attığını da gördüm bu arada. Şuradan Van Van yakalarsam efsane olmaz mı? Kankam sal bak. Kesmeyin. O üstünde base attı. Kesme. Hala alınmamış bir hesabımız var ya. Aşağısı otoban oldu. Kar sopasıyla devam edeceğim. Şimdilik dura koysun. Adalet falan. Çok güzel. Şöyle taşla bu işi bitiririz. Stun yedim. Yoksa o kill'i alırdım. Van Van ulti açtı. Kötü benim için. Salın be. Zombi gibi peşimi bırakmıyorlar. Ha, biri daha. Yani ultisini atsa aslında kesemez. Tank kasıyor zaten. Geliyorum bir saniye. Van Van yukarıdaymış. Bunu keseriz bence ya.
Kötü. Kötü oynadım. O Van Van öldü arkadaşlar. Bir tane base atma. Çok güzel ya. Çok güzel hasar vurdu. Selena. Burayı ittikten sonra direkt base'e gideceğim. Tuttum seni. Ama devam etmeyeceğim. Franco'nun ultisi var. Böyle bir risk alamam ya. Hata istemiyorum. La kardeş ben hata istemiyorum dedim ya. Hmm. Şöyle bir oyun yapsak. Oğlum bu hasar niye yemedi la? Anlamadım. Geliyorum, beni bekleyin. Ya da beklemeyin. Kötü. Orada değilim be kanka. Sen şöyle bir yavaşla biraz da. Sallana sallana geliyorum. Ürkütüyorsun adamı ya. At, neden atıyorum? Görüşümüz olsun diye, ne yaptığını bilelim diye. Mesela bu çok yaklaştı. Hmm. Ya boşa gitti. Van Van ultisini bitirsin. Bekle. Daha vakti var. O ölecek. Şimdi değil ama. Yani çok hareketli. Ne yapacağını bilemedim o yüzden. Böyle bir olay yaşadı şu anda. Van Van da ölecek. Şimdi skillimi tutturduğum an öldü. Teşekkürler kankam, öldü. Çok güzel.
Understood.
Manam az ama biraz oyalanmak istiyorum. Franco varmış.
Remember this dagger of pain.
Lancelot da gördü beni. Şuraya girip aynen şuraya geçsem nasıl olur? Anlıyorum. Sen de haklısın.
Beings all like stars.
Ama bu farmı alırım arkadaşlar, kusura bakmayın. Çok fazla farm var çünkü. Yani biliyorum T F'yi sattım ama o farmı almam lazım.
Compared to the galaxy.
Bende kalmadı. Kalmadı, kalmadı. Manam az. Biraz bekleyeceğim. Kankam görmen lazım. Birinci skillimi dodge'ladı. Yapacak bir şeyim yok. Hemen base'e gideceğim. Manamı canımı doldurup geri geleceğim.
Is big enough for more than one race.
Şöyle Turtle'a bir atalım da. Flash ulti multi yapar.
Humans have been obsessed with power since the dawn of time.
Oradasın biliyorsun. Ben Van Van'ı falan bekliyorum ya. Nerede bu Van Van? Joy Van Van. Burada mı pusuyor? Burada mısın? E yok. Aşağıdaymış. Kayar diye düşündüm de kaymadı ya. Evet, Lord davası var ama Lord gidiyor. Pusmuş. Kaçırdım. E, ne yapayım ki şimdi? O da öldü.
You asked
Ya bizim Roger Allah'a emanet ya. Şu base atmasın. Gidemedim arkadaşlar. Vallahi olduğum yere sabitledi beni. Aa, buradasın.
The universe is big enough for
Ya öldüm galiba. Hadi aslanlarım, yaparsınız, tutarsınız oyunu be. Hadi be. Ölmeden yaparsınız bu işi. Helal lan sana Selena. Geliyorum. Teşekkürler. Nereye gitti ki göremedim vallahi. He, yukarı gitmiş. Yukarıdan doğru aşağı dönmüş.
<laughs> Oğlum şu Layla ölmesin lan. La Layla ölme lan. Layla. Ah Layla. Vah Layla. Öldün mü Layla?
All like stars.
Şu bot kill almasın ya. Vallahi aldı. Manam az. Şu farm item, farm istem bir T F'm var. Farm T F, farm T F. Farm. Farm'a gitmem lazım. Şu lord'u alın hemen. La arkadaşım la ben yokum diye mi oynuyorsunuz? Ben anlamadım ki ya. Bana garezleri var galiba tabii. Şu hale bak. Farm itmeye gittik. Oyun bitti anasını satayım ya. Valla <clears throat> M P'yi kaçırmak istemiyorum. Lütfen. Lütfen. E bitti oyun. Bitirelim madem hadi. Freya da Lord alıyor garibim. Tam tersini yapıyor. Oyun bitti oğlum zaten. M P'yi kaptırırsam üzülürüm ya. Uf, kime, kime gitti? La Layla'ya da gitmesin ya. sıfır virgül iki. Üf, neyse ne ya. Ama. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup beğen tuşuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere.